Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimize hamd, Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz İnna hedeynâhus sebil, size yolu gösterdim buyuruyor. Hem cennetin yolunu hem burası da cehenneme giden yoldur diye. Ve bu konuda Cenab-ı Hak bizi imtihan ediyor. İstiyor ki kulu kendisi cennete hak etsin. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Yani dileyen iman eder, dileyen artık inkar eder. Men amile salihan felinefsihi. Kim ki iman edip Allah'ın razı olacağı bir hayat sürerse kendi lehine, kendi iyiliğine yapmış olur. Ve men esâ'e fealeyhâ. Kim de kötülük ederse, inkarı, zulmü, günahları tercih ederse o zaman kendi aleyhine yapmış olur. Kendim ettim, kendim buldum, gül gibi sararım soldum, eyvah demiş değil mi? Yani işte eyvah demeden önce Yüce Rabbimiz merhameti gereği bize peygamber gönderdi bir rehber olarak <clears throat> ve Kur'an gönderdi. Ne mutlu bizlere ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'a ümmet olmuşuz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de cennet nimetlerini anlatıyor, cehennemle ilgili örnekler veriyor. Sonra da şöyle düşündürtüyor Allahu Teala bizi. Kul, Muhammed Aleyhisselam, onlara söyle ki اَذَٰلِكَ خَيْرٌ اَمْ جَنَّةُ الْخُلْدِ الَّتِي وُعِدَ الْمُتَّقُونَ. Şimdi bu cehennem azabı mı daha iyi, yoksa inananlar için, muttakiler için hazırlanmış olan cennet mi daha iyi? Lehum fiha ma yeşâûne halidin. Onlar orada sürekli olarak kalacaklar. Kâne alâ rabbike va'den. Bu Allah'ın vaadidir. İnna Allaha la yuhliful mi'ad. Allah sözünden dönmez. Mes'ulen cenneti isteyenlere Allah'ın vaadidir. Ama sen isteyeceksin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadisi kutsi'de buyuruyor ki Cenab-ı Hak dedi ki kulum bana yürüyerek gelse ben ona seyirterek giderim. Yani anlaşılsın diye böyle bir somut örnek veriyor. Yani kul hareket edecek. Allahu Teala'ya yönelecek.
Ve yevme yahşuruhum, o gün sizi toplayacağım diyor Cenab-ı Hak huzurunda. Ve ma ya'budune min dunillah. Sonra sizin Allah'tan başka o Tanrı olarak gördüğünüz onları da toplayacağım. Feyekul, sonra soracak Cenab-ı Hak. Eentum ezzaltum ibadi haulâi. Şunları siz mi saptırdınız? Siz mi dediniz size tapmalarını? Emhum dallus sebil. Yoksa kendileri mi sapkınlığı tercih etti? Onlar diyecekler ki Subhanek, Ya Rabbi sen noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Ve mâ kâne yenbagî lenâ en nettehize min dûnike min evliyâe. Biz sadece sana kulluk ederiz. Senden başkasını biz dost kabul edemeyiz ya Rabbi. Bu bize yakışmaz, yaraşmaz. Velakin, fakat metta'tehum ve âbâehum. Sen bunlara dünyalık verdin, nimetlerini tattırdın. Bunlar şımardılar ya Rabbi. Hatta nesuz zikir, seni unuttular ya Rabbi. Ve kânû kavmen bûra, ve cehennemi hak edecek çok kötülükler yaptılar. <clears throat> Fakat kezzebukum bima tekulun. Sonra Allah'tan başka tanrılar edinmiş olan o müşriklere Cenab-ı Hak diyecek ki bak gördünüz mü, sizin tanrı dedikleriniz de sizi yalanladı. Öyleyse artık bugün fema testediûne sarfan ve lâ nasra. Artık kendinize ne yardım edebilirsiniz ne de size bir yardımcı gelir. Ve men yazlim minkum nuziqu azaben kebira. Sizin için artık büyük bir azap var. Ve kâlellezîne lâ yercûne liqâena. Ahireti öldükten sonra dirilişi inkar edenler. Diğer bir ifadeyle Yüce Rabbimiz bize gelmeyi istemeyenler diyor. Levlâ unzile aleynel melâiketu ev nara rabbena. Peygamber Efendimiz için demişler ki yani bize melekler inseydi gökyüzünden ya da Allah'ı görseydik. Hani güya iman edecekler. Lekad istekberu fi enfusihim. Ne kadar da büyüklendiler. Kendilerini büyük, büyük gördüler. Kibirlendikçe kibirlendiler. Ve atev utuven kebira. Yani Allah'ı görmek istiyoruz diyecek kadar kibirlendiler. Kendilerini çok üstün gösterdiler. Ve azgınlaştıkça azgınlaştılar. Yevme yeranel melaike. Cenab-ı Hak diyor ki o kadar acele etmeyin. Melekleri göreceksiniz. Zaten ölüm anı gelince perde kalkacak. Febasarukel yevme hadid. Melek sana görünecek zaten. Zalike ma kunte minhu tahid. Vaktin geldi diyecek. O kaçıp durduğun ölüm şu an sana geldi. Vaktin geldi, hadi gidiyoruz diyecekler.
Diğer bir ifadeyle kıyamet. Kıyamet günü melekler yeryüzüne inerler. La buşra yevme izin lil mücrimin. Ve o günahkarlara müjde vermeyecekler. Yani onlar için diyecekler ki ve yekulune hicran mahcura. Sizin için bedbaht bir gündür diyecekler. Ya da ölüm anında o azap melekleri geldiğinde ona diyecek ki yani bugün sizin için her türlü nimet haram. Bugün size nimetler yasak. Her türlü cennet nimetinden mahrumsunuz diyecekler. Siz bunu mu bekliyorsunuz? Yoksa melekler inecek o gün. Ve futihatis semâ'u fekânet ebbâbe. Gökyüzü açılır ve kapı kapı olur, melekler inerler. O gün azap günüdür. O gün kıyamet günüdür. Yevme yekûmur ruhu vel melâiketu saffâ. Melek Cebrail ve bütün melekler Allah'ın huzurunda saflar halinde saygıyla dizilmişlerdir. La yetekellemûne illâ men ezine lehur rahman. Allah'ın izin verdiğinden başka kimse o gün konuşamaz. Ve kâne yevmen alel kâfirîne asîrâ. Kafirler için o gün hiç kolay bir gün olmayacak. Çok zor bir gün. Ve yevme teşekkakus semâ'u bil gamâmi. O gün gökyüzü böyle yarılır. Gök, bu şu anki gördüğünüz gök başka bir göğe dönecek diyor Cenab-ı Hak. Yevme tübeddelul erdu gayral erdi ve semavatu. Yer başka bir yere dönüşecek, gök başka bir göğe dönüşecek diyor Cenab-ı Hak. İşte o gün kafirler için zor bir gündür. Yevmen alel kafirine asira. Ve yevme ye'addu zalimu ala yedeyhi. O gün o inkarcı zalim pişmanlık duyacak. Öyle pişmanlık duyacak ki ellerini ısıracak pişmanlıktan. Yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebila. Diyecek ki keşke peygambere tabi olsaydım. Ve sadakal mursalun. Demek ki peygamberler doğruyu söylemişler. Ya veylete, bana eyvahlar olsun, yazıklar olsun bana diyecek. Leyteni, keşke lem ettehiz fulanen halila. Keşke filanı kendime dost, arkadaş edinmeseydim. Şeytanı kendime arkadaş edindim. Kötü arkadaşları kendime arkadaş edindim. Keşke böyle bir yanlışa düşmeseydim. Ve lekad edalleni aniz zikri ba'de iz ca'eni. Kur'an bana öğüt verecek, öğüt veren o Kur'an bana gelmişken ben sapkın yolu tercih ettim. Şeytanı tercih ettim. Şeytanlaşmış insanları arkadaş edindim. Ve kâne şeytanu lil insani hazûle. Şeytan da insanı yüzüstü bırakır diyor.
Ve Yüce Rabbimiz bu hakikati dile getiriyor. Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kûnû ma'as-sâdikin. Ey iman eden kullarım, takva sahibi olun. Yani Allah'a karşı nasıl saygılı olması gerekiyorsa öyle saygılı olun. Ve kûnû ma'as-sâdikin ve sadıklarla arkadaşlık edin. İyi insanlarla arkadaş olun. Arkadaş var, seni camiye gel gidelim. Camiye götürür yani. Arkadaş var, gel gidelim bugün kafayı demleyelim, meyhaneye götürür değil mi? Yani. Allah gençliğimizi kötü arkadaşlardan, kötü çevrelerden, şerlerinden muhafaza eylesin. Ve bizi de tabii. <clears throat> Allahu Teala yolumuzu sapıtmayalım, gerçekleri, hakikati öğrenelim diye Kur'an'ı gönderdi. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ve kâler Rasul ya Rabbi diyor. İnne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Benim ümmetim Kur'an'ı bıraktılar. İnsanlar Kur'an'a sırt döndüler. Kur'an'a yüz çevirdiler ya Rabbi diye şikayette bulunacak. Evet, biz ümmeti Muhammed olarak acaba yeterince Kur'an'a vakit ayırıyor muyuz? Sadece Ramazan'dan Ramazan'a mı Kur'an'ı açıp bakıyoruz? İşte yılın diğer zamanlarında Mushaf-ı Şerif'i böyle duvarımızdan, evin duvarından asıyoruz. Sadece Ramazan'da ya da bir ölü olduğunda ona okumak için mi Kur'an'ı okuyoruz? Eğer böyleyse eyvahlar olsun. Kur'an'ı her gün okumalıyız. Kur'an'ı okuyup ayrıca manasını anlamaya çalışmalıyız. Öğrendiklerimizle amel etme yoluna gitmeliyiz. Ehli Kur'an olan cennete gidecekler. Kimler onlar? Kur'an'a iman eder, Kur'an'ı sürekli okur, helalini öğrenir, onu yerine getirir, haramlarını öğrenir, onlardan kaçar. İşte bunlar ehli Kur'an'dır diyor. Allahu Teala o bizi de ehli Kur'an'dan eylesin. Ve kâlellezîne keferû, bakın kafirler demişler ki yine bir bahane. Levlâ nüzzile aleyhil Kur'anu cümleten vahide. Kur'an bir tek kitap halinde inseydi. Yani 23 senede ayet ayet, sure sure nazil oldu ya. Ya tek bir kitap olarak inseydi o zaman iman ederdik. Cenab-ı Hak cevap veriyor. Kezalike linusebbite bihi fuadek ve rattelnâhu tertîlâ. Kur'an'ı anlayasınız, ayetleri hazmedesiniz diye Allah sure sure ayet ayet indirdi. Ayrıca Peygamber Aleyhisselam'a sorular sordunuz. Ve lâ ye'tûneke bimeselin illâ ci'nâke bil hakkı ve ahsene tefsîrâ. Ve o sorularınızın cevabını Cenab-ı Hak bizzat tefsir etti. Kur'an'da size anlayacağınız şekilde açıkladı. O yüzden Cenab-ı Hak ayet ayet, sure sure indirdi.
Hz. Muhammed Aleyhisselam'dan önce de nice peygamberler geldi. Ve lekad ateyna Musa'l kitap. Ona da kitap verdik. Ona kardeşi Harun'a, ahahu Harun'a vezira yardımcı olarak verdik. Fekul nezheba ilel kavmillezine kezzebu bi ayatina. Şu kavme, şu topluluğa gidin de onları tebliğ edin diye emrettik ama onlar Allah'ın ayetlerini yalanladılar. Fedemmernahum tedmira derken onları helak ettik. Firavun'u ve taraftarlarını suda boğduk diyor. Ve kavme Nuh, Nuh kavmi de lemma kezzebur rusul, Allah'ın ayetlerini yalanladılar. Agraknahum, onları da suda boğduk, tufanda onlar da helak edildi diyor. Ve Ad, Ad kavmi ve Semuden, Semud kavmi Salih Aleyhisselam'ın gönderildiği ve Ashab-ı Res ve kurunen beyne zâlike ketîra. Nice topluluklar, milletler geldiler. Allah'ın ayetlerini fakat yalanladılar. Böylece onlar da helak olan toplumlardan oldular. Ve küllen darabna lehul emsal. Allahu Teala onlar hakkında ayrıntılı bilgiler de Kur'an'da size anlattı. Ve lekad etev alel karyetilleti umdirat medaras-sev. O eşcinsel Lut kavminin üzerine Allah azap yağmurlarını gönderdi. Böylece onlar helak oldular. Onların o helak olmuş Ad kavmi, Semud kavmi yerlerini görüyorsunuz. Onların beldelerinden geçip gidiyorsunuz. Onlardan niçin ibret almıyorsunuz? Ama Mekkeli müşrikler ne yaptılar? Ve izâ ra'evke, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı gördüklerinde in yettehizûneke illâ huzuva, onunla alay ederlerdi. Ehâzellezî be'asallahu rasûle. Allah bula bula bunu mu bulmuş peygamber olarak diyerek Hz. Muhammed Aleyhisselam'la alay ettiler. Onlar için elem verici bir azap vardır diyor Cenab-ı Hak. İnhum illâ kel el'âmi belhum edallu sebîle. Onlar hayvandan daha aşağıdırlar. Elem tere ilâ rabbike keyfe mettezil. Görmüyor musunuz? Allah gölgeyi uzatıyor, kısaltıyor. Sümme cealne şemse aleyhi delile. Gölgenin varlığı güneşin varlığının bir ispatı değil mi? Güneş var ki gölge oluyor değil mi? Nesnelerin, hepimizin gölgesi meydana geliyor. Güneşin hareketine göre değil mi? Gölgeler değişiyor, kısalıyor, uzanıyor. İşte bil ki diyor Cenab-ı Hak da var. Yani şu an dünyada bir hareket, bir hayat varsa, hayat devam ediyorsa bu Allahu Teala'nın varlığının delilidir.
Allahu Teala'nın varlığının deliline Cenab-ı Hak Kur'an'dan örnek gösteriyor. Bak diyor, gölgeye bak. Gölge varsa diyor güneş de var demektir. Bu dünyada şu an bir can, canlılık, hayat varsa bil ki Allah da var demektir. Nasıl olur siz Allah'ı inkar edersiniz? Nasıl olur sizi yaratan Allah'a eş koşarsınız? اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Kendi tanrını, kendi nefsini tanrı edineni görüyor musun? Canım ne isterse onu yaparım diyerek Allahu Teala'nın koyduğu kuralları hiçe saydınız. Öyleyse velehum azabun azim. Sizin için büyük bir azap vardır diyor. Allahu Teala yine merhameti gereği ve huvellezî ceale lekumul leyle libasen. Geceyi sizin için yarattı, bir örtü misali. Ve nevme sübaten, dinlenesiniz diye Allah size uykuyu yarattı. Ve cealen nehara nuşura. Maişetinizi, rızkınızı temin edesiniz, çalışasınız diye kolaylıkla Allahu Teala gündüzü yarattı. Şükretmeniz gerekmez. Ve huvellezî erseler riyaha buşran beyne yedey rahmeti. Allahu Teala sizin için yağmur yağdırdı. Ve enzelne mines semai maen tahuran, tertemiz su içesiniz diye. İşte onun için o su, o yağmur yağması için de rüzgarları müjdeci olarak gönderdi. لِنُحْيَ بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا. Böylece o ölü toprak, ölü beldeler yağmurla hayat bulur, canlanır. Sizin öldükten sonra dirilişiniz de böyle olacak diyor Cenab-ı Hak. Ve nusqiyehu mimma halakna en'amen. O suyla hayvanlarınız da içerler. Ve lekad sarrafnahu beynehum liyezzekkeru. İşte Allahu Teala öğüt alasınız diye bu Kur'an'da her şeyi ayrıntılarıyla, tafsilatıyla açıklıyor. Ve lev şi'nâ leba'asnâ fî kulli qaryetin nedîrâ. Biz isteseydik şu anda her ülkeye ayrı ayrı peygamberler gönderirdik. Buna gücümüz yeter diyor Cenab-ı Hak. Ama öyle istemedik. Habibim Muhammed, Allahu Teala seni bütün cihana peygamber olarak göndermek istedi. Ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. Hz. Muhammed Aleyhisselam bütün toplumlara, bütün çağlara peygamber olarak gönderilmişti. Ta ki kıyamete kadar gelecek bütün insanlığa rahmet olarak gönderilmiş bir peygamber. O yüzden ne mutlu bizlere ki o peygambere ümmet olmuşuz. Cihan şumul bir peygamberin ümmetiyiz. Ve huvellezî meracel bahreyni hâzâ azbun furat ve hâzâ milhun ucac.
İşte bakın size Allah'ın varlığının delillerinden bir tanesi de şudur ki, bakın denize, bir tarafta tatlı su, bir tarafta acı su. Ortada bir engel var göremediğiniz. Birbirine karışmıyorlar. Bu da Allahu Teala'nın varlığının ve kudretinin delillerindendir. Ve mâ erselnâke illâ mübeşşiran ve nezîrâ. Habibim Muhammed, sen insanlara cenneti müjdeleyen ve cehennem azabını haber veren bir elçisin, peygambersin. Kul mâ es'elukum aleyhi min ecr. De ki ben sizden herhangi bir dünyalık istemiyorum. Herhangi bir ücret talebim yok. İn ecri illa ala rabbil alemin. Benim mükafatım alemlerin Rabbi olan Allah tarafındandır. İlla men şa'e en yettehide ila rabbihi sebile. Artık dileyen kendisine bir yol tutuverir. Dileyen Allah'ın yoluna gider, dileyen gayri yollara, sapkınlıklara, şeytanın yoluna gider ve sonucuna da katlanır. Dileyelim ki bizim Allahu Teala bizi ve bizim neslimizi kendi yolunda daim ve kaim eylesin. Her türlü sapkınlıklardan, şeytanın yolundan bizleri Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Ramazanımız hayırlı ve mübarek olsun değerli müminler. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya الصلاة. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.